Merhaba teknodiot izleyenleri, ben Buğra. Bu videomuzun konuğu iki yüz hertz tazeleme hızına bir milisaniyede tepki süresine ev sahipliği yapan arkamda bulunan Casper Excalibur yirmi üç nokta sekiz inçlik oyuncu monitörü. O zaman daha fazla lafı uzatmadan videoya geçelim. Hemen arkamda bulunan Casper Excalibur yirmi üç nokta sekiz inçlik oyuncu monitörünü Instagram Reels, YouTube Shorts ve TikTok'ta kutu açılışını kısa video ile birlikte gerçekleştirmiştik. Kutusundan çıkarttıktan ortalama iki hafta kadar ben bu monitörü aktif olarak kullandım. Oyunda oynadım, işlerimi de hallettiğimi söyleyebilirim. iki yüz hertzlik tazeleme hızıyla birlikte gerçekten muazzam bir deneyim yaşattığını söyleyebilirim. Bizim elimizde yirmi üç nokta sekiz inçlik bulunuyor. Ek olarak Casper'ın web sitesi üzerinden de yirmi yedi inç ekrana sahip aynı modelin farklı varyasyonu da mevcut. Tasarımına yakinen baktığımız zaman ön panel oldukça ince çerçeveye sahip. Alt çerçeve diğer çerçevelere göre bir tık daha kalın ve burada Excalibur logosu bizleri karşılıyor. Monitör kavisli bir ekran yapısına sahip curved bir monitör. Bu monitör bizlere bin beş yüz R'lık curved açısı sunuyor. Bu bin beş yüz R'lık açı hem oyun oynarken hem de film izlerken daha etkili bir deneyim sunuyor. Piyasada yüz kırk dört ve yüz altmış beş hertz farklı markaların monitörleri mevcut. Arkamda bulunan Excalibur oyuncu monitörü iki yüz hertz tazeleme hızı ve bir milisaniye ile birlikte gerçekten fiyat performans anlamında diğer rakiplerinin daha düşük hertzli oyuncu monitörlerinden daha da uygun fiyata sunuluyor. Kavisli monitörler yani curved monitörler genellikle V A panel kullanmakta. Casper'ın bu monitörü de V A paneli kullanıyor ve bununla birlikte T N panellere göre daha iyi bir görüş açısı sunarken daha da iyi bir deneyim kazandırıyor kullanıcısına. Casper Excalibur yirmi üç nokta sekiz inçlik monitörünün ayarlamalarını ise monitörün hemen arkasında bulunan tuşlar sayesinde gerçekleştirebiliyoruz. Menü tuşları üzerinden birçok ayarlamaları kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Ek olarak monitörün arka tarafında diğer Excalibur ürünlerinin tasarım çizgisinin görüldüğünü söyleyebilirim. Full H D bir çözünürlüğe ev sahipliği yapıyor monitör. Videonun başında dediğim gibi iki yüz hertzlik bir tazeleme oranı sunarken bir milisaniyelik de tepki süresi sunuyor. Nvidia G-Sync, A M D FreeSync teknolojilerini de içerisinde barındırdığını söyleyebiliriz. Siz monitörü direkt olarak taktığınız andan itibaren arka tarafında bulunan tuşları sayesinde hem A M D FreeSync hem de Nvidia G-Sync ayarlarını açıp kapatabiliyorsunuz. G-Sync Ve FreeSync ne işe yarıyor? Kısaca bundan bahsedelim. Kullandığınız ekran kartının monitörünüzle birlikte eş zamanlı çalışmasını sağlayarak size sunulan görüntüde herhangi bir gecikme veya takılmanın önüne geçmek adına bir teknoloji. Excalibur monitörünün içerisinden bir adet H D M I kablosu ve bir adet de DisplayPort kablosu çıkmakta. Ancak monitörü iki yüz hertzlik tazeleme hızında kullanmak istediğiniz zaman DisplayPort ile birlikte ekran kartına bağlamanız gerekmekte. Ama önümüzdeki aylar içerisinde Casper bir upgrade yaparak hem H D M I hem de DisplayPort çıkışlarından iki yüz hertz tazeleme hızına ulaşmamızı sağlayacağını söylemekte. Ek olarak uzun süreler bilgisayar başında vakit geçiren kullanıcıların en önemli dikkat ettiği detaylardan bir tanesi de mavi ışık filtresi monitörde de mevcut. Ek olarak da titreme önleme özelliği de mevcut bu monitörde. Monitörün hemen arka tarafında bulunan VESA desteğiyle birlikte masanızda VESA standlarını kullanabiliyorsunuz. Monitörün kendi standı da oldukça zarif bir tasarıma sahip. Çok böyle masada yer işgal etmediğini söyleyebilirim. Oldukça da kolay takılıp çıkarılabilen bir ayağı mevcut, tak çıkar sistemine sahip. Oyuncu monitörü diyoruz ancak elbette sadece oyunculara hitap eden bir monitör değil. Profesyonel tasarımcılar, grafikerler, video grafikerler gibi gibi birçok dijital alanda içerik üretenler oldukça verimli olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki ben oyunda oynadım. Dediğim gibi de işlerimi de hallettim. Özellikle video kurgusu yaparken de işimi rahat bir şekilde hallettiğimi söyleyebilirim. Kurgu içerisinde renk ayarlarını da rahat bir şekilde yaptığımı söyleyebilirim. Monitör bizlere üç yüz nit parlaklık sunarken üç bine bir de kontrast oranı sunuyor. Özellikle tazeleme hızında diğer rakiplerinin oldukça önüne geçiyor fiyat noktasında. iki yüz hertz'i aslında şöyle tanımlayabiliriz. Şu anda da ekranda görüyorsunuz. altmış hertz ile iki yüz hertz'in farkını net bir şekilde görebilirsiniz. iki yüz hertz'in o akıcılığı müthiş bir deneyim sunuyor sizlere. altmış hertz'lik bir monitörde saniyede altmış kare güncellenirken iki yüz hertz'lik bir monitörde ise saniyede iki yüz kare güncellendiğini söyleyebiliriz. Ayrıca düşük yenileme hızına sahip bir monitörde ekran kartı monitörünüzün kaldırabileceğinden daha yüksek hızda görüntü göstereceğinden dolayı monitörde görüntü yırtılmaları gibi sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bundan dolayı uyumlu bir denge yakalamanız gerekiyor. Yüksek F P S istiyorsanız da monitörünüzü ona göre seçmeniz daha iyi olacaktır. Burada da iki yüz hertz'lik bir monitör olmasıyla birlikte özellikle rekabetçi gibi F P S oyunlarında hissedilebilir bir şekilde iyileştirme olduğunu göreceksinizdir. iki yüz hertz'i bir kenara bırakalım. Orada tazeleme hızı gerçekten müthiş. Bir de bir milisaniyelik tepki süresi mevcut. Bu tepki süresi ben bu monitöre on beş milisaniyelik monitörden geçtiğimi söyleyeyim. Aydınlanma yaşadım çünkü bir milisaniye nerede, on beş milisaniye nerede? Baktığımız zaman özellikle yine oyun noktasında sizin çıtanız oldukça yükseklere çıkmış oluyor. Herhangi bir gecikme ve takılma yaşamadan en iyi bir şekilde kullanım deneyimi sunuyor bu bir milisaniyelik tepki süresi. Oyuncular ve yüksek grafik çalışmaları yapan profesyoneller için ekranın kullanıcılarının hızına yetişebilmesi oldukça önemli. Bir e-sporcu gibi düşünebilirsiniz bunu. Çünkü hem monitöre daha yakın oynar hem de yaptığı Hareketlerin anında ve hemen gösterilmesini isteyebilir ve karşısındaki rakibin aynı şekilde hareket ve performansını da bu şekilde görmek isteyebilirler. Sizler de profesyonel oyuncu olmasanız dahi bu deneyimi yaşamanız gerekebiliyor bazen ve bunun için iki yüz hertz ve bir milisaniye tepki süresi oldukça önem kazanıyor sizin açınızdan. O kadar F P S, F P S, F P S dedik. Şimdi gelin C S G O testi gerçekleştirelim. iki yüz hertzlik yenileme hızı ve bir milisaniyelik tepki süresini yakından bakalım. Şimdi geldik bilgisayarımızın başına. Bilgisayarımız gördüğünüz gibi Casper'ın Excalibur E altı yüz elli hazır sistemi. İçerisinde üç bin elli var ve monitörümüzü bilgisayarımıza bağladık. iki yüz hertz'i bu şekilde gerçekten <laughs> görebilirsiniz. Yani ben uzun zamandır bu kadar yüksek tazeleme hızına sahip monitör kullanmamıştım ve Casper'ın bu monitörüyle birlikte iki yüz hertz'in ve bir milisaniyenin tadına vardığımı söyleyebilirim test sürecinde. Şöyle hızlıca bir de ayarlarımıza bakalım. Görüntü ayarlarımız bin seksen p çözünürlükte oynuyoruz. Ben bu monitörü test etmek için altmış hertz'lik bir monitörden geçtim. Gerçekten dünya varmış dedim. Hele ki oyun oynuyorsanız sürekli iki yüz hertz'in tadı gerçekten farklı ve onu tattıktan sonra geri dönüşü de üzüyor insanı altmış hertz'e. Çünkü şu akıcılık oyunun tadını bir noktaya taşıdığını söylemeye gerek yok. Gerçekten o farkı görüyorsunuz. Casper Excalibur yirmi üç nokta sekiz inçlik bu iki yüz hertz bir milisaniyelik oyuncu monitöründe C S G O oynadık. Sizler de gördüğünüz gerçekten akıcı bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Oynarken ben zevk aldım. Piyasada yer alan V A, T N ve I P S panel monitörlerde ghosting olabiliyor. Ghosting'i ekranda görme oranları ekran teknolojisine bağlı olarak değişebiliyor. Bu durum I P S panelde en az görülürken en fazla T N panelde görülebiliyor. Casper Excalibur monitöründe yaptığımız U F O testinde çıkan sonuçlar yüzde yüzlük bir doğruluk payı sunmuyor. Zaman zaman hatalı sonuçlar verdiği durumlar oluyor. U F O testini farklı bir monitör ile gerçekleştirirseniz benzer şekilde hatalı ve yanlış sonuç çıkartma ihtimali yüksek olabiliyor zaman zaman. Bu testin sonucunda ise ghosting sorunu olmadığını söyleyebiliriz. Elimizdeki bir oyuncu monitörü ve gerçek testin aslında siz oyun oynarken ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Az önce de canlı canlı C S G O oyun testi gerçekleştirdik. Oyun içerisinde herhangi bir ghosting sorunu ile karşılaşmadığımızı söyleyebiliriz. Bu videomuzun konuğu Casper Excalibur yirmi üç nokta sekiz inçlik monitörüydü. iki yüz hertz yenileme hızı bir saniyelik tepki süresine ev sahipliği yaparken oyuncular ve profesyonel iş yapanlar için de oldukça verimliliği arttıracak bir monitör olduğunu söyleyebiliriz. Detaylarına açıklamalarda ulaşabilirsiniz. Fiyat noktasını belirtmiyorum. Zaman zaman değişkenlik gösterebilir. Yine açıklamalarda bulabilirsiniz. Buna benzer videolar için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.